Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size huzur ve mutluluk bulmanız için iç rahatlatan güzel bir dua öğreteceğim inşallah. Böyle etkili, kalıcı olsun istiyoruz. Dualar büyük, faziletleri muazzam dualardan seçiyorum. İnşallah bu dualarla siz de müthiş gelişmeler yaşayacaksınız. Bu sohbetimde size iç rahatlatan dua anlamında oldukça etkili ve kalıcı birkaç duayı birden öğreteceğim inşallah. Tamam mı? Bu İslam alimlerinin sahih kaynaklarından aldığımı, buralardan naklettiğimi de sözlerimin hemen başında 40. saniyede ifade edeyim size. Değerli kardeşler, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarımıza da birer tane amin yazmayı unutmayın. Tamam mı? Şimdi duayı anlatacağım dedim. Aynı zamanda bu iç rahatlatan dua kişiye güç ve enerji verir. Hayat yolculuğunda karşısına çıkabilecek bütün engelleri rahatlıkla aşabilmesine vesile olduğunu da ifade etmek isterim. Bunun için de değerli kardeşler bu duaları farklı zamanlarda yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hani birkaç dua öğreteceğim dedim ya. Bu dualar çünkü gerçekten de güçlü ve etkilidir. Ama bazıları bazı kişilerde faydasız olabiliyor. Onun için ben gönül dostlarıma, kardeşlerime buradan tavsiyem bu duaların her birini farklı zaman diliminde gerçekleştirmenizin sizin faydanıza olacağını söyleyebilirim yani. Anladın mı? Mesela arkadaşlar bu iç rahatlatan dua birincisi güç ve enerji verir. Peygamberimiz aleyhisselam olmak üzere birçok İslam aliminin tavsiye ettiği bir duadır bu dua. Kişinin kendisini ne zaman sıkıntıda hissetse, ne zaman darda zorda hissetse, ne zaman gergin olduğunu hissetse hemen 21 defa okuması tavsiye edilen bir dua. Nedir bu? 21 defa La havle ve la kuvvete illa billah. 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 Kaç defa? 21 defa. Güç ve kuvvet ancak Allah'a mahsustur. Evet, bu duayı kendisini darda hisseden, zorda hisseden kardeşlerim 21 defa okursa ve bu esnada da duanın anlamını düşünürse güç ve kuvvet ancak Allah'a mahsustur. O kişi gerçek anlamda huzur ve mutluluğa kavuşur Allah'ın izniyle. İçinin rahatladığını hisseder, kendisini daha huzurlu bir ruh hali içerisinde bulur. Bu duanın yatsı namazından sonra 21 defa okunması halinde, bak bir bilgi daha vereyim size.
Kişinin zenginliğe ulaşmasına, fakirlik musibetinden kurtulup bolluk ve berekete nail olmasına vesile olması yönünde birçok rivayet olduğunu da ifade etmeliyim. Arkadaşlar bu dualardan başka dualar da var diye söylemiştim. Onları da aktarayım size. Yeniden böyle adeta insanı yeniden diriltir diyor. Böyle bir güzel bir dua. İnşallah küllerinden hani yeniden arındı falan diyor ya, böyle bir dua bu. Arkadaşlar uyumadan önce 7 defa, sabah uyandıktan sonra 7 defa şu duayı yaparsa her anlamda rahatlar kişi. Ve kendisini gerçek anlamda huzura sevk eden ilahi bir esintiyle ödüllendirileceği ifade edilmektedir. Nedir bu değerli kardeşler? Sabahleyin 7 defa, akşamleyin 7 defa. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Manası ne bunun? Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Dostlar, bu duayı her gece uyumadan 7 defa okuyan, anlamını derinden derine düşünen, sonra her sabah uyandıktan sonra yine 7 defa okuyan kişi yine manasını düşünerek Cenab-ı Allah'ın mağfiretine ve rahmetine mazhar olur arkadaşlar. Ve karşısına çıkabilecek bütün engelleri aşar. Böyle bir güç kuvvet Allah ona ihsan eder. Cenab-ı Allah'ın merhametinin kendisine yardımcı olduğunu hisseder Allah'ın izniyle. Anladın? Bir dua daha söyleyeceğim. Bu da muazzam bir koruma kalkanı sağlar değerli kardeşler. İç rahatlatan dua olarak geçen ve hocalarımızın, alimlerimizin sahih kaynaklarda defaatle vurguladığı bir dua da Yunus peygamberimizin duasıdır ki çok güzel gelir insana, çok iyi gelecektir siz kardeşlerime de. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Muhakkak ki ben nefsime zulmettim ya Rabbi şeklinde arkadaşlar. Bu da çok güzel bir duadır. Yunus peygamberimizin balığın karnındayken okuduğu rivayet edilir bu dua. Hazreti Yunus'un bu duayı okuduktan sonra selamete eriştiği, Cenab-ı Allah'ın mağfiretine mazhar olduğu, ve kendisine bela kesilen her türlü sıkıntıdan kurtularak mutlu bir hayat yaşadığı rivayet edilmektedir. Dolayısıyla bir mümin darda kaldığında ve kendisini kötü hissettiğinde Yunus Aleyhisselam'ın bu duasını ne yapacak? Devam edecek bu duaya. Kendisini rahatlatacak, gönül huzuru, kendi gönlüne huzur doldurmaya gayret edecek Allah'ın izniyle. Evet, bir dua daha söyleyeyim size. Bu da bugüne kadar farklı sohbetlerde anlatmıştım. Hem içinizi huzurla dolduracak, anladın mı? Mucizevi bir şekilde hem de fakirlikten kurtulmanıza, zenginliğe ulaşmanıza sahip, vesile olacak böyle bir güce sahip dua. Allah'ın izniyle tabii ki de İnşirah suresidir değerli kardeşler. Bu da takdim ediliyor, kitaplarda anlatılıyor, öne çıkıyor. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrakellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bir kişi özellikle yatsı namazından sonra elem neşrah leke üç defa okusa, bunu adet haline getirse tamamen rahatlar, aile huzuruna kavuşur, borçtan dertten Allah-u Teala korur. İnşallah kötülük ve musibetin çirkin etkisinden, kötü huyların o çirkin etkisinden kurtulur. Muazzam bir korunma, muazzam bir kalkan içerisine girer değerli kardeşler. Bir de Peygamberimizin yine saadet ve huzuru çektiği yönünde ifadelerin bulunduğu Ya Zel Celali vel İkram duasını söyleyeyim. Allah'a dua ederken Ya Zel Celali vel İkram, ey celal ve ikram sahibi, azamet sahibi, fazlu kerem sahibi, büyük fazlın ve keremin sahibi anlamında Ya Zel Celali vel İkram diye böyle dualarımızı yapalım. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, Ya Zel Celali ve İkram, beni huzurundan baş çevirme. Dualarımı kabul eyle, günahlarımı affeyle ya Rabbi diye amin. Bu şekilde inşallah dualarımızı yapalım. Allah yar yardımcınız olsun canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.